Bugün Urla'nın Yağcılar Köyü'nde gerçek bir köy kahvesindeyim. Tam 50 yıllık bir köy kahvesi. Belki 50 yıldan daha fazla mazisi olan, tarihi dokusunu aynen korumayı başarmış olan bir köy kahvesi. Güzel köy kahvesi adı gibi kendi de çok güzel. Biraz sonra samimiyetiyle, doğallığıyla, renkleriyle çok eğlenceli bir sanatçı dostumuzla sohbet edeceğim. Urla'yı konuşacağız, gastronomi konuşacağız, seyahat konuşacağız. Urla'da yaşamanın nasıl bir şey olduğunu, şehirli bir insan için ne ifade ettiğini, gerçekten Urla'da yaşamayı başarabilmiş mi? Elbette tatlı konuşacağız. Bugün Urla'nın sakızlı lezzetlerini konuşacağız. Kendisiyle sohbet etmek için sabırsızlanıyorum. Bugün Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olduktan sonra çok sevdiği tiyatro kariyerine sayısız sinema filmleri, televizyon programları ekleyen, Urla'yla adı son yıllarda sıkça anılan sevgili Doğa Rutkay Kamal'la Yağcılar Köyü'nde çok şirin bir köy kahvesindeyim. Doğa,
Merhaba.
ben sana teşekkür etmekle başlamak istiyorum.
<laughs> Niçin?
Çünkü hiç bilmediğimiz, izole, tarihi dokusunu hiç bozmamış çok şirin bir köy kahvesinde buluşmayı teklif ettin. Bize burayı öğrettiğin için öncelikle çok teşekkür ederim. Neden burasını seçtin?
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sizle olmak çok güzel, tüm ekiple ve sizle. Neden burayı tercih ettim? Biz Urla'ya 3 sene önce şimdi yaşadığımız yeri aldığımızda ve oranın bir inşaat süresi vardı, 1,5-2 sene kadar. Dolayısıyla hep böyle çevrelerde kalmaya çalışıyorduk Kerimcan'la. Eve bakmak için geldiğimizde yakın yerlerde yeni köyler keşfetmek istiyorduk. Uzun süre burada kalmıştık. Yağcılar Köyü'nde kalmıştık. Bizim evimize de nispeten yakındı. Dolayısıyla burada kalıp evi kontrol edip sonra İstanbul'a dönüyorduk.
Ve buranın sahipleri sevgili Müge ve Anıl'la da yine burada tanıştık. Bu güzel köy kahvesi adı üstünde bundan 20-25 sene önceki halini hala koruyacak şekilde Anıl'la Müge'nin elinin değdiği bir yer. Senin de söylediğin gibi tarihi dokusunu koruyor olması, yaşadığı yere saygılı olması, ismimden de mütevellit doğayla iç içe olması da eklenince burada buluşmamızın programımıza çok uygun olacağı geldi aklıma.
Da.
O yüzden burayı tavsiye ettim.
Vallahi harikasın, çok teşekkür ederim. Ya Doğa, ben sana böyle pat diye bir soru sormak istiyorum. Beni yanlış gelsin.
Gelsin. <laughs> Buyurun.
Doğa İstanbul'u terk etti. Böyle haberler okuduk.
Evet.
Bir yandan da iş hayatına aktif olarak devam ediyorsun.
Evet.
Sahiden İstanbul'u nasıl terk ettin? Yani terk mi ettin? Bir yandan İstanbul'da işlerin devam ediyor. Urla'ya yerleşme kararını nasıl aldın? Bu nasıl bir terk etmektir? <laughs>
<laughs> Yani ben İstanbul'u terk ettim diye bir şey söylemedim. Tabii ki bu basında biliyorsunuz her zaman evet biraz ilgi çeksin diye, biraz duyulsun diye bu amaçla sanıyorum atılmış bir başlık.
Birazcık, evet.
Zira annem orada, İstanbul'da, babam orada, İstanbul'da, işim orada, tiyatromuz orada, benim diğer işlerim de İstanbul'da. Dolayısıyla sevdiklerim, dostlarım İstanbul'da. İstanbul'u terk etmiş falan değiliz. Kerimcan da değil, ben de değilim. Sadece yaşam biçimimizi, yaşadığımız evi, yaşadığımız hayatı, biraz sosyal çevremizi, her şeyi daha farklı bir yere taşımayı tercih ettik. Terk etmedik yoksa. Ben her hafta oradayım mesela. <laughs> Güldür güldür olduğu için.
Şehirli bir insan olarak, şehirde doğmuş, büyümüş,
Evet.
yaşamış biri olarak böyle radikal bir karar almak nasıl oldu? Yani alışabildin mi? Ya, zorlukların olmuştur. Şimdi ne olur bana her şey filtresiz söyle.
<laughs> Söz veriyorum çok dürüst olacağım.
Hani geldim bir anda ben Urla'ya ayak uydurdum diyebilir misin?
Ankara'da doğdum, büyüdüm ben ve Ankara'da da Söğütözü diye şehrin nispeten dışında böyle ormansı dokuları olan bir yerde zaten yaşamıştım. İstanbul'da da Kemerburgaz daha kimseler bilmez iken, gerçekten köy iken, yani inekler, kuzular daha oralar dutluk iken, yani böyle bozulmamışken de çok erken ve radikal, radikal bir kararla Kemerburgaz'a taşındım.
Daha oralar bostanlık iken. Evet.
Orada bir orman evine taşınmıştım. Hatta ilk taşındığım zaman arkadaşlarım 2008 senesiydi. Şey demişlerdi, ya sen çıldırdın herhalde. Kemerburgaz neresi falan diyordum ki yok, ben uyanacağım ayağım çime değecek. Ben uyanacağım karşımda gökyüzü olacak, ağacım olacak, bitkim olacak. Zaten hep o duygularla yaşayan bir insandım. O yüzden Urla benim yeni yaşadığım bir hayat gibi gelmiyor bana. 13 senedir de zaten Alaçatı Hacımemiş köyündeydik. Orada da bir doğa hayatımız vardı. Dolayısıyla ben hiçbir zaman şehir insanı olmadığım için ve şehrin içinde hiç gezinen bir insan olmadığım için sadece işe gidip geri kendi ormanıma döndüğüm için burada hiç yabancılık çekmedim açıkçası.
Yani bir yandan kariyerine devam ederken Diğer yandan da kademeli olarak aslında gerçek bir köy hayatına da geçiş için kendine bir yol haritası çizdin anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, aynen öyle. Evet.
Süper.
Yani benim şansım Kerimcan'ın da eşimin de aynı bu hayattan gelip bizim yollarımızın kesişmesiydi.
Evet.
O da doğaya, bağa, bahçeye çok düşkün bir insandı.
Düşkün.
Çocuklarım da öyle bir evde doğdular İstanbul'da gene. Dolayısıyla onların da hayatında işte bugün hangi çiçek açtı, işte bugün hangi horoz öttü, tavuk öttü, böyle bir yaşantı tercih ettim. Kerimcan da bunu destekledi. O yüzden oldu yani. Zorluğu böyle şeylerin için hiç sayılacak gibi bir zorluk değil. Gerçekten samimiyetle söylüyorum.
İki tane pırıl pırıl çocuğun var.
Evet.
Piraye ve Rutkay.
Çok şükür, evet, evet.
Onlarla birlikte haftanın belirli günleri Urla'dasın. Bir günün nasıl geçiyor burada?
Hafta içi olduğu zaman çocukların okulları var zaten. 8-10 geçe onları bir servise bindirip gönderiyoruz.
Evet.
Sabah 7'de başlıyor bizim, 7-7.30 gibi başlıyor rutin. Onlar okullarına gidiyorlar. Benim biraz böyle düzen yapmayı, evde iş yapmayı çok seven bir insanım. O yüzden kendi düzenlerimi, yok işte alınacak tozlar, yıkanacak çamaşırlar, o işleri çok seviyorum. Hamarat bir tipim, eve çok meraklı bir insanım.
Geleceğim ona, geleceğim.
<laughs> Evet.
O hamaratlık bölümünü ayrıca konuşacağım.
<laughs> Yani evet, çok hamarat, kendi işini yapmayı seven bir insanım.
Evet.
Çocukların yemeklerini hazırlıyorum sonra. Kerimcan'la çıkıyoruz. Burada sevdiğimiz manavımız var, pazarımız var. Oraya gidiyoruz. Günlük taze sebzelerimizi, meyvelerimizi alıyoruz. Ben mutfağa giriyorum. Çocukların yemeklerini hazırlıyorum. Sonra Kerimcan'la varsa takip ettiğimiz diziler, onları izliyoruz. Genelde bahçede vakit geçiriyoruz. Deniz kenarına iniyoruz, yürüyüş yapıyoruz.
Temiz hava alıyoruz.
Telefonlar, temiz hava falan derken zaten 4.30'da çocuklar geliyor. Haydi yemekti, oyundu, banyoydu bilmem ne derken yani çok hızlı <laughs> geçiyor gün.
O kadar güzel anlattın ki işte tabii işin gereği sıkça şehre İstanbul'a gidiyorsun.
Yetmiyor bazen. Haftanın 3 günü. Haftanın 3 günü evet İstanbul'dayım, evet.
O keşmekeşe girmekte zorlanıyor musun bir anda? Yani Urla'dan birdenbire İstanbul'un trafiği, yolu.
Ya havaalanında bile başlıyor, onu söyleyeyim.
Hmm.
Yani havaalanında iniyorum ve diyorum ki yani inanılmaz, çok kalabalık geliyor. Tabii şimdi İzmir'le Urla'yla kıyaslayınca İstanbul tabii ki kalabalık geliyor. Ama İstanbul'a inmenin de başka güzelliği.
Evet.
Tiyatroya gittiğimdeki ekip arkadaşlarımı görmek, işte Güldür Güldür'ün yeni bölümünün provası zaten çok eğlenceli geçiyor. Çocukların okulları tatil olduğu için sömestrde onlar da bizle geliyorlar. Onlar da 10 gün, 15 gün İstanbul'da da kalıyoruz. Dönüyoruz, orada eşim, dostum, anam, babam, onları görmek çok güzel. O yüzden İstanbul ne kadar yorucu ve kaotik de olsa burada uzun süre kalıp oraya 2 günlüğüne gitmek şey gibi geliyor. Yani hoş bir değişiklik gibi geliyor. Ama uzun süre yaşar mısın dersen zannetmiyorum artık.
Nasıl bir seyyahsın Doğa? Yani böyle pratik misin yoksa Detaylı mı hazırlanırsın her seyahatine? İş seyahati bile olsa seyahat seyahattir. Nasıl hazırlanırsın seyahate?
Aslında sanıyorum ikisinin karışığı bir insanım. Ve yani çok spontane şeylerden çok hoşlanmam aslında. Önceden nereye gideceğimi, nerede ne yiyeceğimi, nasıl bir seyahatim olacağını bilmeyi isterim. Ha, yolda işler şaşar mı? Şaşar. Bunlara da itiraz etmem. O an keyifliyse akışta kalırım. Ama gideceğimiz yeri bilmek, yanımda işte ne bileyim ilaç çantam mutlaka olmazsa olmazım. Çocuklarımın eksik hiçbir şeyleri olmaması lazım. Onların valizleri benim için çok önemli. Yedek kıyafetleri, kremleri onlar mutlaka olacak. Kendimde de mutlaka bakımlarım, işte kremlerim, özel bir tarağım, fırçam o mutlaka olmalı. Yok işte yüz fısfısım, öyle takıntılarım var açıkçası.
Tipik hani kadın ihtiyaçları.
Yani öyle doğanın içinde aşırı da rahat bir tip de değilim. Yani düzenli, planlı ve zaman zaman böyle takıntılı bir insanım.
Hmm.
O yüzden seyahatler benim için çok haydi bakalım başımıza ne gelecek gibi geçmez açıkçası. Hep bilerek hareket etmeyi seven bir seyyahım.
Yani aslında iki çocuk, şehirler aşırı bir iş trafiği, bir yandan sakin ve huzurlu bir hayat.
Şehirler aşırı. Evet, evet.
Bütün bunları yan yana getirince çok da planlı olmayı gerektiriyor mutlaka.
Kesinlikle gerçekten. Çünkü plansız olursam ben işleri yoluna koyamam.
Evet.
Yani uçak saatimden işte prova saatine kadar çocukların buradaki düzeni, sistemi, Kerimcan'ın işlerinin düzeni falan onların hepsini yapmak lazım. Yoksa sürpriz olur. Ben de sinirlenirim.
Sinirli misin?
<laughs> Ve onu kimse istemez. <laughs>
Sinirli misin?
Ya sinirli değilim, sinirli değilim ama kontrolümden çıksın her şey çok hoşlanmam.
Bana sanki şöyle tek kaşını kaldıran annelere benziyorsun gibi geldi.
Bilmiyorum, Piraye'ye sorarım. Piraye, ben tek kaşımı kaldırır mıyım kızdığımda bazen? Yok mu? Oo.
Kızından torpil geldi.
Yavrularıma göre değil demek ki. Kızımdan torpil geldi, evet.
Torpil geldi.
Yani otorite ve disiplin benim iyi, iyi sıkı askerlerim aslında.
Evet.
Peki bugün bize ne yaptın sen?
Vallahi ben yapmadım. Anıl Bey yapmış.
Anıl mı yaptı?
Evet.
Anılcığım mı yaptı bunları? Yazıklar olsun.
Vallahi
<laughs>
ben de seyahat etmeyi çok seven biri olarak bir yere gitmeden önce nereye gideceğim ve ne yiyeceğimi düşünürüm.
Ha, sen ne yiyeceğini düşünüyorsun? Ben sadece tatlısını öğrenmeye çalışıyorum.
Tatlısını.
Sadece tatlısı mesela çok güzel söylüyorsun. Eşim daha yemeğe düşkündür. Dünya mutfaklarını çok sever. Hani akşam nerede yenecek, öğlen nerede yenecek.
Şöyle bir Japon falan.
Çok sever. Japon'u, Çin'i ben de çok severim, o ayrı ama bana bütün gün yemek verme.
Evet.
Doğa de sana yemek vermiyoruz. Bugün sadece bir adet tatlıyla gününü geçireceksin de gık demem.
Aynen ben.
O kadar seviyorum. Dedim ben acaba şeker hastası mıyım, insülinim mi var bu kadar. Baktırıyorum baktırıyorum yani hiçbir şey yok. Ama anlıyorum ki bu beni çok mutlu ediyor ya. Çok seviyorum tatlıyı.
Benim bir teorim var. Tatlıyı başka hiçbir şeyle karıştırmayınca zararı dokunmayabilir.
Evet, aç karnına yiyince değil mi?
Evet, ispatlanmadı ama bence inanalım buna.
İspatlanmadı ama bence de. Ama bence biz inanalım ve psikolojik olarak da bunu şimdi yiyoruz. <laughs> Ve hiç kilo aldırmayacağını düşünüyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunun üstündekinin ne olduğunu biliyor musun?
Sakızlı bir krema. Hiç denememiştim.
Ve tarçınlı.
Yani Anıl Bey yaparken az önce izledim. Muhteşem.
Ya çok güzel. Gerçekten sakız sosu var üstünde. Şu bayağı sos.
Evet.
Bu nasıl yaptı acaba? Evet, Piraye de programımıza konuk oldu şu anda sevgili seyirciler.
Sakızlı kahvemiz.
Birlikte sakızlı dondurma tattık ve çok hoşumuza gitti. Ama Piraye, benim dondurmalarım da çok güzel değil mi kızım?
Piraye, annen sakızlı dondurma yapabiliyor mu?
Sakızlı hiç yapmadım daha önce. Değil mi Piraye? Ben genelde taze meyveler kullanıyorum.
Sorbe gibi daha ziyade.
Aynen, aynen, aynen. Ama içine hurma, ceviz atıyorum, fındık. Ondan sonra ne bileyim bir sürü şeyler atıyorum içine. Bal koyuyorum. Yoğurt koyuyorum bazen.
Piraye, şu sofranın hakkını sen veriyorsun.
Evet, ne güzel yiyor.
Annen yemiyor, az yiyor.
Evet. Bir tane de bundan ısırır mısın? Bu da damla sakızlı kurabiye.
Doğa, formunu nasıl koruyorsun?
Formumu koruyamıyorum ben. Yani koruyamadığım için hep dikkat etmek gerekiyor benim ama.
Daha nasıl korumayacaksın?
Yani ben evet hani öyle birazcık rahatlasam, bir hafta 10 gün kendimi bıraksam hemen toparlanmaya başlıyor vücudum.
Sürekli dikkat ediyorsun.
Yürüyorum, yürümek benim için en iyi sporum yürümek.
Metabolizma reaksiyon veriyor.
E tabii yani şimdi eskiden 30'lu yaşlardaki 3 gün diyet yapardık, hop giderdi.
Tabii. İp incecik olur.
Ama 40'tan 45'ten sonra bay bay metabolizma oldu. Özellikle ben 40 yaşında anne oldum. Çok kilo aldım. Yani epey kilo almıştım.
Ama ikiz annesi o.
Evet tabii ki. Ama ondan sonra güzel toparladım. İşte yürüyüş yaparak çok iyi diyetisyenlerle çalıştım filan.
Hı hı.
Şimdi de böyle eşimle beraber bir ay şey dedik işte. Elveda dedik şeye, hamur işine, tatlıya filan. Çok bunalımdayım o yüzden. <laughs>
Samimiyetiyle, doğallığıyla Urla'nın bütün renklerini aynı doğallıkla ve şeffaflıkla bize yansıtan sevgili Doğa Rutkay Kamal gibi. Artık benim için sevgili Doğa'sın sadece.
Ne güzel sevgili İris. Çok sevindim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldin.
Hoş geldin.
İyi ki beraber bu sohbeti gerçekleştirdik.
Evet.
Bir tatlı dünya turuyla rotanız hep tatlı yolculukları olsun. İzmir'in en güzel ilçelerinden biri olan Urla, Ege'nin de en şirin tatil beldelerinden bir tanesidir. Tertemiz denizi, sakin karakteristik sokakları, tarihi dokusu bozulmamış köyleriyle Ege'nin kıyısında adeta bir mücevher gibidir.
Mavi Ege'nin cömertçe sunduğu deniz ürünleri, türlü türlü otlarla hazırlanan zengin mutfağı, köy halkının hazırladığı katmerleri, patlıcan turşusu, kınalı bamyası, kekik turşusu, enginarı ve daha onlarca zengin mutfağının yanı sıra ben bugün Urla'nın, daha doğrusu Ege'nin iki yakasının havasına mis gibi kokusu karışan sakız ağaçlarının ve sakızlı lezzetlerinin peşine düşeceğim. Hadi gidelim. Sen git gel İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitir. Ekonomi ya da finans alanında kariyer yapman beklenirken birdenbire rotayı İngiltere'ye, Londra'ya, Cordon Bleu'ya çevir. Oradan Amerika'ya git ve pastacılık ve mutfak sanatları konusunda harikalar yarat. Bugün sevgili Gamze Tavas'ın mutfağındayım. Bana böyle masalsı, böyle eski zamandan kopmuş gelmiş gibi bir atmosfer hazırladı. Ve onunla bugün Urla'nın sakızlı lezzetlerini konuştuk aslında ama Urla'nın sakızlı lezzetlerini dünya tatlı klasiklerinin en başlarında yer alan profiterole sakızı nasıl uyarladığını izleyeceğim. Hatta daha da ilginci, sakızlı ekmek yapmış bana. Birlikte sakızlı ekmeği ve sakızlı profiterolü konuşacağız. Konumuz sakız ama ben çok merak ediyorum Gamzeciğim. Seni bu iktisat, finans ve ekonomi kariyerinden alıkoyan, vazgeçiren ve pastacılığa yönelten dürtü ne oldu? Neden birdenbire rotayı değiştirdin ve böyle şahaneler yaratmaya karar verdin?
Çok teşekkür ederim. İris, önce çok teşekkür ederim. Beni o kadar güzel anlattın ki sanki başkasına anlatıyormuşsun gibi dinledim ben.
Hiç düşünmeden düşündüklerimi aynen söyledim.
Çok teşekkür ederim ama birebir doğru şeyler söyledin. Ben aslında İktisat Fakültesi mezunuyum. Ama sevemedim, yapamadım. Bankacılık kariyerimde yarıda bıraktım. Çok böyle radikal bir kararla ben eğitim alacağım dedim. Londra'ya gittim. Londra'ya gittim ama Fransız kökenli bir okula gittim. Le Cordon Bleu'ye.
Ama tabii İngilizce.
Evet, İngilizce eğitim olduğu için orayı tercih ettim.
Evet.
Sonra geldim. Burada Türkiye'nin çok önde gelen pastanelerinden biri. Orada ürün geliştirme başına geçtim. Güzel ürünler yaptık. Ama rica ederim.
Sözünü kesiyorum. Bir de oradan Amerika'ya geçtin galiba, değil mi?
Evet. O sırada aynen Chicago'da pasta dekoru üzerine.
Chicago'ya gittin. Evet.
Şimdi pastacılık ayrı bir konu, pasta dekoru bambaşka bir konu. Öyle ki benim pasta dekoruyla ilgili aldığım eğitim aslında bir pastacı, pasta tasarımcısı tarafından değil, dünyada çok bilinirliği olan Bir mücevher markasının tasarımcısından, ona destek veren bir kişiden aldım bu eğitimi.
Gamze, mütevazı olmayalım, söyleyelim. Gamze pasta tasarımını Tiffany mücevherlerinin tasarımcısından ders alarak bu yola çıktı.
Evet. Ben de çok şaşırmıştım ilk duyduğumda.
Aslında yaptığın bütün tasarımlar birer mücevher değerinde.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten sayfanı da hayranlıkla izliyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Müthiş şeyler yapıyorsun. Yani aslında dedin ki ben parayla, pulla, ekonomiyle, borsayla, şununla bununla ilgilenmek istemiyorum.
Evet.
Mutfağa girmek istiyorum dedin.
Çünkü ben de her zaman daha böyle sanat yönüm, sanatçı yönüm daha baskın çıktı.
Evet.
Dekorasyonu çok seviyorum. Hem evde hem mutfakta. Lezzete de zaten çok düşkünüm. Ciddi anlamda mücadele veren bir insanım ben. Yemeği çok seviyorum ama bir yandan işte formuma da dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet. Ya harikasın canım.
Çok teşekkür ederim ama işte çok çabalarla oluyor. Şu anda da Instagram'daki sayfamda zaten sıklıkla bir tarif, reçete paylaştığım için devamlı evde bir şeyler yapılıyor.
Yapılıyor ve tabii ki tadına bakılıyor.
Ama sadece bakıyorum, o kadar diyeyim.
Gerçi senin yaptığın işler de bu arada tadına bakılmak için de hani insan bozmaya kıyamıyor. Yani şimdi burada bir sakızlı ekmek var.
Ya. <chuckles>
Biraz önce sen bunu hazırlarken gördüm.
Evet.
Üzerine böyle iğne oyası dantelle.
Babaannemden kalma bir dantelim var.
Evet.
Onunla yaptım.
Yani bakar mısın? Şimdi bu ekmeği kim kesmeye kıyabilir?
<chuckles> Ben o kadar alışkınım ki buna, çok çok daha ağır işler yapıp aslında çünkü o onun için yapılıyor.
Ben <laughs> kıyamam. Evet. Bu arada çok güzel kokuyor.
Kokuyor değil mi? Damla sakız zaten o kadar efsane bir şey ki yani yakışmadığı hiçbir şey yok gibi.
Çok güzel kokuyor.
Ama ekmekte nasıl bulacaksın ben de çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum ama şimdi biz aslında sakızlı profil... Sen bana dedin ki işte İris dedin Urla'nın sakız. Biz tabii ki sakız yani bu arada Doğa Rutkay'la şahane bir sohbet ettik.
Hı hı.
Kulaklarını çok çınlattık.
Ah,
Hatta ben dedi sakızlı ekmeği çok merak ediyorum dedi.
ben ona vereceğim.
İlk fırsatta tatmak istediğini biliyorum.
Tabii. Çok severim kendisini de.
İletmiş olayım. Ve sen bana İris dedin sakızlı profiterol yapacağım deyince ben buna çok şaşırdım. Çünkü hani tatlı deyince hemen hemen herkesin ilk akla gelen klasik ve çok sevilen tatlısıdır profiterol.
Evet.
Ve tarih boyunca da tarihte en tatlı savaşlardan birine de sahne olmuş. Çünkü iki ülke profiterolü paylaşamıyor. İtalya ve Fransa.
16. yüzyılda Fransa Kralı 2. Henry, İtalyan Medici ailesinin kızı Caterina Medici ile evleniyor. Caterina Floransa'dan Fransa'ya gelin giderken yanında şefi Panterelli'yi de götürüyor. Yani İtalyan şefle birlikte gelin gidiyor Fransa'ya ve şef 7 yıl boyunca sarayın mutfağında harikalar yaratıyor ve bugün mutfak terminolojisine giren pataşu hamurunun ilk temeli de orada atılıyor.
Hı hı.
Şu Fransızca böyle kat kat şiştiği için hamur lahanadan esinlenerek verilmiş bir isim.
Hı hı. Lahana, lahana hamuru. Doğru.
Evet ve pataşu hamuru ilk defa Katerina'nın şefi tarafından Fransa sarayında hazırlanmaya başlıyor. O zaman henüz içine krema konulmuyor. İlk profiterol hamurunun kremayla buluşması da Marie Antoinette zamanında oluyor. O zaman pasta formuna dönüşüyor ve profiterol bugünkü tanıdığımız kremalı halini alıyor Marie Antoinette zamanında.
Hı hı.
Şimdi sen bu dünyada Fransa'nın mı İtalya'nın mı diye tartışılan tatlıyı geldin bizim Urla'nın sakızıyla birleştirdin.
Evet.
Sence profiterol nereli?
Profiterol, şimdi ben dediğim gibi Fransız kökenli bir okuldan geldiğim için ben tamamen Fransız olduğuna inanıyorum. Belki de inanmak istiyorum bana göre.
Kalbim Fransız diyor.
Kalbim aynen öyle Fransız diyor.
Evet.
Türkiye'de zaten biliyorsundur gelişini, kim tarafından getirildiğini.
İnci profiterol. Evet.
Aynen inci profiterolle biz
Evet. Bunu bilmeyen yoktur. Yani burada inci profiterolü evet.
bambaşka bir lezzettir. O kendi alanında gerçekten rakibi olmayan bir tatlıdır İnci'nin profiterolü.
Aynen. Evet.
Ama ben şeyi çok seviyorum İris, mutfakta bir şeyler katmayı hem dekor olarak hem lezzet olarak ama özünden çıkmadan biraz böyle kendimce öyle şeyler yapmayı her zaman çok sevdim.
Modifiye ediyorsun birazcık.
Zaten onun için ben ürün geliştirmeci olarak çalıştım.
Evet.
Dediğim gibi daha önce başka bir pastanede. Onun için hani damla sakızı deyince zaten hamurun kendisi, bu profiterol hamurunun kendisi o kadar nötr bir tat ki bunu tuzluya da aslında uyarlayabilirsiniz. Türkiye'de pek yapılmayan bir şey ama ben bunu tuzlu olarak da yaptığım oldu. İçine
Ne krema yerine ne koyuyorsun?
krema koymuyorsunuz, ona patatesli bir karışım koyuyorsunuz içine.
Ha, parmesanlı filan hayal ettim.
Üzerine aynen, evet ama doğru hayal ettin. Birkaç peynir karışımı, üzerine de peynir rendeleyip, gerçi şimdi tatlıdan çıktık tuzluya dönüyoruz ama <laughs> hani öyle nötr bir tat.
Evet.
Ben öyle lezzetleri de çok seviyorum.
Sos olarak peki ne
Üzerine de yine rende peynir, sevdiğiniz taze kaşar olabilir, eski kaşar olabilir.
Evet.
Biraz tulumla karıştırıp koyabilirsiniz.
Hayır, bu çikolata sosun yerine tuzlu da ne alıyor?
Yo işte eğer öyle patatesli bir iç yaptığınızda öyle peynir, öyle bir şey koymuyorsunuz.
Sos koymuyorsun.
Yok, o çünkü çok yumuşatır artık hamurun kendisini.
Tamamen kıtır hamurla servis ediliyor.
Evet, evet. Ama burada profiterolde olabilir aslında, olmaz değil ama çok çok hamuru yumuşatır.
Beşamel sos olur mu acaba? Yumuş.
Biraz aslında isteğe bağlı, olmaz değil bu arada.
Aslında dekor amaçlı belki kullanılabilir.
Kesinlikle.
Gamzeciğim çok teşekkür ederim. Beni mutfağında ağırladın. Hem sohbetin çok keyifliydi, hem sofran çok keyifli, hem senden dinlediklerim çok keyifliydi.
İris, ben de çok teşekkür ederim. Gerçekten ben de sizden belki daha fazla keyif aldım diyebilirim.
Ne mutlu bize. Bir Tatlı Dünya turunu evinde ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu bölüm aslında sürpriz sonluydu. Urla'nın sakızlı lezzetleri dedik. Sonra tarihin en tatlı savaşlarından birine sahne olan profiterolün Fransızların mı İtalyanların mı derken biz sevgili Gamze Tavas'ın mutfağında profiterolü Urla'nın sakızlarıyla hazırladık. Elbette ki profiterol Urla'da değil ama bundan böyle sakızlı profiterol kesinlikle Urlalıdır diyebiliriz. Öyleyse hep tatlı yolculuklarda olun. Hoşça kalın, tatlılıkla kalın.